Ne yapacağım ben? Tapu. Tapu aç telefonu lütfen, lütfen.
Öf, ne var yine? Ichcha? Evet Ichcha, söyle. Ne oldu?
Tapu bir şeyler yapmalısın. Veer'in, Veer'in başı dertte. Hala oda üç yüz ikiye gelmedi.
Ne?
Ama buraya ulaşmış. Arabası park yerinde. Garson onu beşinci kata çıkarken görmüş. Hiçbir şey anlamıyorum Tapu. Ben Satya'nın da burada olduğunu hissediyorum. Tapu hemen buraya gel lütfen. Lütfen.
Sen... Sen sakın korkma. Ben hemen çıkıp geliyorum. Sen telaşlanma. Hemen geliyorum ben.
Hadi çabuk lütfen.
Ichcha?
Tapu, Tapu lütfen bir şey yap. Sana yalvarıyorum bir şey yap. Lütfen Tapu.
Ichcha sen ağlama. Her şey düzelecek. Hepimiz geldik bak. Neden geriliyorsun ha? Sakin ol. Ben buradayım.
Tapu Veer. Veer burada otelde. Arabası park yerinde ve... E, biliyor musun ben geldiğimde Satya olduğunu düşündüm. Bir birine, birine çarptım. Baba, büyük baba. Lütfen bir şeyler yapın. Veer'in hayatı tehlikede.
Affedersiniz. Ee, söyler misiniz lütfen Veer Singh Bundela adına oda tutulmuş mu? Çabuk bakın lütfen. Acele edin hadi.
Hayır hanımefendi.
Bakın. E, bakın şey Veer Singh Bundela buraya gelmiş. Ama hala odaya ulaşmamış. E, Arabası da buraya park edilmiş ama onun da söylediği gibi e, lütfen izin verirseniz otele bakmak istiyoruz lütfen.
Üzgünüm hanımefendi ama şu anda misafirlerimizi rahatsız edemeyiz. Kocanızın arabası şu an park yerinde ama onun adına tutulmuş bir oda göremiyorum. Ve bütün odalara bakmamız gerekir hanımefendi. Ama bu şartlarda bunu yapmamız mümkün değil açıkçası.
Oda Ichcha adına tutuldu.
L- lütfen e, müdürünüzü arar mısınız? Hemen onunla konuşmak istiyorum. Bu çok acil bir durum.
Özür dilerim hanımefendi ama...
Peki tamam. Siz yine de arayın.
Telaşlanma Ichcha.
Özür dilerim efendim ama telefona cevap vermiyor.
Bu nasıl iş böyle? Telefonu kapalı. Bu nasıl bir sorumsuzluk böyle?
İyi ama müdür yoksa yerine kim bakıyor? Bu şekilde sorumluluklarınızdan kaçamazsınız. Bir insanın hayatı tehlikede. Sizse bahane üretiyorsunuz.
Özür dilerim efendim ama böyle bir şikayet bize ulaşmadı. Eğer gecenin bu saatinde misafirlerimizi rahatsız edersem işimi kaybedebilirim.
Baba, polise şikayette bulunmalıyız.
Tapasya kızım, sen Bay Thakur'u ara. Bu konuda eminim o bize yardım edebilir.
Tamam. Hemen arıyorum ben.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।